Efendi Hazretleri'nin şimdi durduğu evinde mübarek. Bir zamanlar böyle biraz sağa doğru kılıyor, sola doğru kılıyor. Tam bir şey anlamadım. Bir gün baktım düz serdiler seccade. Ne oldu dedi, kıble mi değişti? Dediler ki Efendi Hazretleri dedi ki dümdüz kılın. Yani biraz sağa sola döndürüyorlar öyle işte. Bir de doğru bir hesap yaptılar, düz çıktı. Mübarek Kabe görüyor. Dedi ki düz kılın. Bir şey sormuyor kimseye. Mevla gösteriyor değil mi? Şefik Hoca anlatıyor, diyor ki böyle duruyoruz, duvara gösteriyor, duvara böyle. Ay diyor, ne güzel diyor, ay. <laughs> Halbuki Efendimiz'in ayın kaçı falan onları hesap etmez. Böyle yapıyor. Cama çıktık, şeye çıktık diyor, göremiyoruz yani o hizayı. Dedi ki Muhammed Hoca çık dışarı ya. Çıktım dışarı diyor, de baktım tam parmağını gösterdiği tarafta duvarda. Ay. Ay diyor öyle. He? Aşağı bir ama gelmiş. Peygamberliğin mucizeleri keramet olarak velilerde devam ediyor mu? Ediyor. Ey gidi Efendi Hazretleri. Ne büyük kuvvet. Hiç diyor haberimiz yok diyor. Bize soruyor ki ama geldi ne yaptı? Ya ne aması ne şeyi biz de bir şey anlamıyoruz diyor. Ama ne yaptı falan. Sonra diyor aşağı indik. Dedik arkadaşlar Efendimiz bir amadan bahsediyor. Dediler ki ikindide bir ama geldi. Yedirdik, içirdik, ikram ettik, gitti. Hiç görmüş değil. O yanındaki adamlar da akşam gelmişler. Onlar da bilmiyor. Diyor ki ama ne yaptı? Nasıl yaptınız amaya? O gün geleni söylüyor. Kapıdakini söylüyor. Gelen gideni söylüyor. He? Ali Haydar Efendi babamız Kaddesallahu aleyhi ve tekkede İsmet Van tekkede dururdu. Çarşamba karakolunun oradan Hüseyin Efendi geliyor derdi. Keşif açık. Perde yok. Adamın içini dışına vurur. Adam rüya görüyor. Denizli İbrahim Efendi. Ya rüya görürdüm diyor. Efendi babayı sakalsız gördüm Ali Haydar Efendi. Şimdi korkuyorum da diyor seni sakalsız gördünüz mü? Efendi baba çok heybetli falan böyle yaşlı, bu da zaten genç çocuk. Onu rüya anlatacak halimiz mi var? Bir de yazmak lazım, kulağı duymuyor falan. Ama kulağı duymuyor duymuyor. Hafız Bahattin abi oğlu diyor ki Kur'an okuduğum zaman duyardı, yanlışımı derdi diyor. Bazı kere nereden okudunuz sorar, gösterirler. Duymuyor ya. Bazı kere aşırı okundu, kimseye bir şey sormaz. Açar parmağını oraya koyar. Bunlar kerametleri haktır. İnkar eden ahmaktır. Ya. Gittim diyor, tam diyor musafaha sırası geldi, elimi tuttu. Herkes korkuyordu. Efendi baba çok heybetliydi yani. Tuttu mu? Sen dedi bu gece bir rüya gördün. Korkma anlat. Böyle insan. Korkma anlat dedi. Ben dedi mecbur yazdılar dedi anlattım falan. Evladım dedi sen bir sünnet terk ediyorsun. Kendini gördün dedi. Sakalın kesik gördün. Kendin bir sünnet terk ediyorsun.
Anladın mı şimdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakalsız gördüm. Hadi git işine, sensin sakalsız. İşte o sende bir sakatlık var. Efendimiz'i sakalsız görüyorsun. Efendi babayı sakalsız görüyorsun. Bizim efendiyi görsen sakalsız falan. Demek sende ne var? Bir sünneti terk ediyorsun demek. Ama gece gördüğün rüya bir de diyor ki korkma anlat. Yani korkuyorsun anlatamıyorsun diyor. Böyle açık işte. Ne buyurdu? Bende ne varsa Mahmud'uma verdim. Bütün o haller ona geldi mi? Geldi. Ya adam gidiyor. Bandırmadan ziyarete gelecek ihvan kaz getiriyor tekkeye gelirken hediye getirmek lazım. Efendi Hazretleri ilk askerden gelirken bir kilo üzüm almış tabi. Asker bir Efendi Hazretleri zengin biri değildi köyde de. Efendim bir kilo üzüm getirmişti. Efendi baba sevindi. Dedi ki sana tekke edebini öğretmiş de göndermişler evladım dedi. Yani gelirken bir hediyeyle gelinir tekkelere. Bizim millet şimdi yemeğe geliyor. Orada ne varsa yiyelim diye. Ondan sonra efendim kazı alırken hanımına da demesin mi ki ya dedi karısının adı da Fatma mıydı neydi? Dedi hanım dedi bu kazın butları da amma senin butlarına benziyor. Dedi. Sonra da kazı aldı efendi babaya getirdi. Hiç daha bir şey demedi, hediye getirdi. Dedi evladım kazın butlarını hanımının butlarına benzettin, mekruh oldu bize dedi. Ne getirdin dedi böyle şey. Bandırma nereye? Onun için bu telefon dinlemeye uğraşanlar çok masraf ediyorlar. Daha kolay usulleri var. <laughs> Çok daha kolay usulleri var. Bizi dinleye dinleye canları çıktı ya. <laughs> Takip, takip, takip. Allah'ın dostları bütün şifreyi çözmüşler. Sizin de ne yaptığınızı dinleyenler var. Sizin de ne yaptığınızı dinleyenler var. Kim bilir ne yapacaklar size onlar. Bir de o mesele var. Ya şu takibe bak ya. Bu nasıl bir şey ya? Adamın dediğini yüzüne vuruyor ya. İşte Efendi Hazretleri devamlı böyle kerametler gösteriyor. Devamlı. Şimdi aynı şey Efendi Baba'nın hali devam ediyor. Zaten bunlar çok önemli bir şey değil. Efendi Hazretleri'nin mücedditliği, istikameti, sünneti ihyası, onlar en büyük mesele. Bunlar ufak mesele ama bizim millet bunlara çok itibar ediyor. Yani bütün dünyayı ilimle doldursan seni adam yerine koymaz. Gelsen desen ona ki cebinde kibrit var. Vay anasını ne büyük evliya nasıl bildi kardeşim ya. Belki de arkadaşı koydu sana ona söyledi ya. He? Yolda lastik patlıyor. Oradan telefon. Ne oldu? Efendi Hazretleri'ne haber verin. Lastik patladı yolda. Müritler de geliyor. Bu da yolda lastiğiniz patladı değil mi evladım? Oho ne büyük keramet. Ama telefon ettiler adama yoldan da. Adını da Efendi Hazretleri takmışlar. Önüne gelen şeyh olmuş memlekette. <laughs> Böyle sahtekar çok var. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Allah kapılmaktan muhafaza etsin. Ama bizim millet ayet, hadis, ilim, hikmet sabaha kadar anlat. Adam yerine koymaz seni. Ufacık bir şey söylesen, ağzında yara var desen tamam, bildi.
Ya kardeşim ne var bunlarda? Büyütmeyin bunlar. Ama tabii Efendi Baba'nın, Efendi Hazretleri'nin bunlar istikametle gelen, ehli sünnet itikadı ve ameli, sünnete harfiyle yani ittiba, onların yaptığı işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri neyse evliyanın kerameti odur. Bunlara keramet denir. Ama öbürleri istidraç, hokkabazlık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gördükleri, yani onun başına gelenler, aynı örnekler görüyorsun. Duvar perde oluyor mu? Efendi Hazretleri'nin ayı görmesine. Bize perde olur duvar. Ona perde oluyor mu duvar? Gündüz adam gelmiş, duymamış etmemiş. Görüyor mu onu? Kapıdan geldi çıktı. Ama idi, ne istedi ne istemedi. Ya bana neler etti öyle. Kapıya kimle geldi hiç haberi yok. Falancayla geldim dedi bana. Hiç tahmin edilecek bir şey değil. Devamlı gittiğim biri değil. Söylüyor. Ama kimine de imtihan olsun diye. Adın ne? Bir daha soruyor, bir daha soruyor. Adam diyor ki efendim seni unutmuş. İşte seni imtihan etti, kaybetti. Kaç kişiyi öyle götürdük ziyarete. Adama bir şeyi iki kere sordu. Adam ondan aldandı. Aldandı, itikadı bozuldu. Ben sıralı keramet görüyorum. Niye böyle? Bir kere bana babamı soruyor. 4 kere sordu. Şimdi 4 günde de ayrı cevap verdim. Birinde sağlığını, birinde işini, birinde gücünü, birinde şuyunu buyunu. Beşinciye bir daha sorunca dördüncünün aynısını cevap verdim. Onu sormuyorum dedi. Rezil oldum kaldım aşağı. Onun için Evliyaullah ile konuşurken edepli olmak lazım, dikkatli olmak lazım. Aynı şeyi soruyorsa başka bir mesele vardır orada, hikmet. Arkadaş diyor ki geçen gün sabah diyor bir yere yola çıkıyoruz. Dedi ki diyor, ablan hasta mı? Ya dedim bir şey yok efendim, öyle bir haberimiz yok. Duruyor duruyor bir de, ablan hasta mı? Biraz sonra telefon, ablama acilde. Sen Evliyaullah, Allah Allah, nereden çıkarttı efendim? İçinden geçirirsin işte, zokayı yersin. Zokayı yersin. Evliyaullah'ın yanında kalbine sahip olmak lazım. İttekû mecâlisel evliya, velilerin sohbetlerinde oturmaktan sakının. Feynum cevâsîzül kulûb, onlar kalp casuslarıdır. Yedhulûnü fî kulûbikum ve yattali'ûne alâ esrârikum. Kalplerinize girerler, sırlarınızı bilirler. Ama işte kimini imtihan eder, kaybettirir. Kimine keramet izhar eder, itikadını, imanını artırır. Allah bizi imtihanı kazananlardan eylesin. Bu Efendi Hazretlerimize vefalı olanlardan eylesin. Birçok hacı hoca bu vefayı kaybetti. Şimdi Efendi Hazretleri niye soruyorsunuz ona diyor. Şimdi sorma lüzum yok ona diyor. Haşa. Biz her şeyi soruyoruz. Rızası üzere buyurduğunu yapmaya çalışıyoruz. Ona muhalefet etmekten Allah'a sığınıyoruz.
Ama adam hala çıkmış kürsüye ne diyor? Resime izin verilmesi falan bunlar şu anda gündemde değil. Henüz biz bu hususta bir şey beyan etmedik. Ulan sen kimsin? Müceddit misin? Müçtehit misin? Bir tutam sakalın var, kafanda sarığın var, teheccüde de kalkıyorsun diye müçtehit mi oldun? Biz henüz beyan etmedik. Biz kim? Sen kim? Ben kim? Burada yüzyılın müceddidi var. Evliyanın kutbu gavsı var. Efendi Hazretleri var. İzin veriyorsa tamam. Elbet bir bildiği var. Televizyona çıkmalara senelerce izin vermedi de niye şimdi verdi? Zamanı geldi. Zamanı geldi. Ne buyurdu? Şimdi bizi mecbur bıraktılar. Batıl ehli çok çıktılar. Milletin itikadını bozuyorlar. Cevap vermemiz lazım. İzin verirken sana sırrını söylüyor. Garip zaman, ahir zamana geldik diyor. Sen niye bu sırrı anlamıyorsun hala? İlhamda nesih var. Evvelce kendi de hoparlörle konuşmuyordu. 30 sene konuşmadı, 40 sene. Sonra kendisi konuşmaya başladı. Ne var şimdi bunda? Şimdi Arifan dergisinde teveccühleri var. Malezya'dan gelmişler, şu Endonezya'dan gelmişler, şeyhler, alimler, hadisçiler. Değil mi? Adamlar nerelerden gelmişler? İstifade ediyorlar. Bir teveccüh alıp, bir feyiz alıp, sahabe gibi olup gidiyorlar. Ama burada 40 senedir yanında durup hastadır diyerekten kaybediyorlar. İşte onun için mesele şuur meselesidir. Peygamberin mucizesi haksa evliyanın kerameti haktır. İnkar eden ahmaktır. Onlar Allah'ın izniyle masum değiller. Ancak peygamberler masum. Ama evliyaullah mahfuzdur. Mahfuz, korunmuş demek. Şimdi bazı veliler var. Geçmişinde günah da işleyebilirler. Hatta büyük günahlar da işlemiş. Sonra tevbe edip veli olmuş makam sahibi insanlar var. İsimlerini vermek de çok iyi değil. Ayıp oluyor o mübarekler hakkında öyle konuşmak. Ama bunların menkıbelerde geçiyor. İçkici, zinacı olanlar da var. Çünkü velilik kapısı açıktır. Tevbe eder, Allah'ın sevgilisi olur. O başka. Ama Mahmud Efendi Hazretleri dediğin zaman hiç sicilinde bir seyyiye yok. Hacı Dursun Efendi Hazretleri hocası, Ali Haydar Efendi babamız, dört mezhep müftüsü, Kutbul Evliya ne derdi? Henüz Mahmud'umun sol tarafında bir günah yazılmamış. Böyle tertemiz insan, doğuşundan büyümesine kadar hiç görülmemiş bir şey. Daha pantol giymemiş çocukken bile, hiç. Devamlı anasına şalvar diktirir, şalvar giyer. Efendim, bütün arkadaşlar anlatıyor. Biz oynardık çocukken, oynamaz. Hiç oynadığı görülmemiş. Sıralı zikir üzere, sıralı huzur üzere çocukluğundan beri. Böyle bir insan Allah Teala şu yaşına gelmiş, Allah çok hayırlı uzun ömür nasip eylesin. Her sorduğumuza cevap veriyor, ayet okuyor, hadis okuyor istediğin zaman. Başlasa şimdi Fatiha'dan Kur'an'ın sonuna kadar yanlışsız okur şu anda.
Şu anda okur. Geçen arkadaşa dinle beni dedi. 10 sayfa yanlışsız okudu. İstese sonuna gidecek. Ben rastladım Medine'de yattığı yerde bir gün. Bir başladı okuma, istediği yerden okuyor. Sen kendi kafanı kaybetmişsin. Sen kendin bunalmışsın. Sen Efendi Hazretlerine hasta demekle haşa ve kella. Kendi hastalığını gösteriyorsun. Allah tedavi eylesin. Ben kimsenin kaymasını, sapmasını istemiyorum. Allah kalplerini çevirsin, herkese hidayet versin, tevbe nasip etsin. Efendi Hazretlerimize karşı imanımızı kuvvetlendirsin. Gün be gün müjdat eylesin. Amin. O Muhammed Mustafa'nın varisidir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hakiki varisidir. Şu zamandaki halifesidir. O sen mucizeleri görüyorsun. Aynıları devam eder. Bunlar hiçbiri eksik değil. Çünkü bu din, Allah'ın dini devamlı bu mucize kerametlerle teyit olur. İnsanların imanı artar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mescidi bina ederken ne oldu? Açıldı aradan efendim Beyt-i Celil Kabe-i Muazzama kaldırıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Ona göre kıbleyi tespit etti. Medine'nin mihrabını öyle yaptı. Efendimiz ne diyor? Düz kılın diyor. Bir de baktılar hesapları hep yanlış çıktı. Meğer düz çıktı. Hiç kimse bir şey sormuyor. Bazı kere milleti dinler. Öyle de o der ölçtüm şöyle Efendi Hazretleri böyle mi? Bazı kere ne diyor? Düz. Ha, onun dediği vakitte demek ne geldi? Haber geldi. Daha ona itiraz edilir mi? Edilmez. Adamın 40 sefer gözünü görüyorum, hiç adamı tanımıyorum. Doktor var geliyor her akşam. Hiç bir kere de gözünde bir şey var anlamadım. Adama doktora dedi, senin gözlerinde hastalık var dedi. Adam dedi doğuştan beri var dedi Efendi Hazretleri dedi. Biz de şaşırdık kaldık. Sonra diyor ki ya geçen geldiğimde diyor şehrimi söyledi, köyümü söyledi. Ve bunlar basit şeyler ama işte insanlar şaşırıyor kalıyor. He? Allah ile olana hiçbir şey gizli olmaz. Febi yantıku. Dostum benimle konuşur. Yani konuşurken ağzı benimle. Ve bi yesma, işitirken benimle. Ve bi yubsır, görürken benimle. Buhari hadisi kutsi. Buhari. Hangi dostum? Nafilelere devam ede ede. Şu anda dünyada Efendi Hazretlerinden fazla nafilelere devam eden biri var mı? Sünnetlere ondan fazla ittiba eden biri var mı? Dünyada konuşuyorum ben. Hadisi kutsi Buhari'de ne diyor? Nafilelere devam ede ede gören gözü olurum, işiten kulağı olurum, tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum. Bu Buhari'de geçiyor. Sen bu hadis-i şerife göre Allah'ın efendim bakışıyla, nazarıyla bakan, Allah'ın nuruyla bakan hiç görmediği bir şey kalır mı? Onun için huzuruna gidiyoruz, yanında bulunuyoruz. Allah kalplerimizi temizlemeyi bize nasip eylesin. Bulaşık kalplerle, bulanık fikirlerle yanına çıkmaktan Allah bizi muhafaza eylesin. Amin. İmtihan zor.
Helal yanında durmak daha zor. Kurbi sultan, ateşi suzan, padişaha yakınlık yakıcı ateştir. Vezir oldu mu, sadrazam oldu mu kafan çabuk gider değil mi? Dışarılarda bir yerlerde bir dükkanın olsa, tüccar müccar olsan kelle kolay gitmez. Ama vezir sadrazam ikide bir kelle gider. Çünkü padişaha yakınlık tehlikeli yerdir. Bundan dolayıdır ki dostlara yakın olmanın da çok imtihanları vardır. Sizin şu itikadınız var ya, Efendi Hazretlerine olan şu itikadınız mesela, bu sizi kurtarır inşallah. Bu sizi kurtarır. Hiç merak etmeyin. Bu zamanın kulbu odur. Ona tutunan kurtulur elhamdülillah. Urvetül üfka. Sağlam kulptur. Kopmaz, merak etmeyin. Kopmaz. Bu silsile kopmaz. Bu zincir kopmaz. Bu halkalar kopmaz. Bunlar kimse birbirine koparamaz. Mahmud'umla benim arama buyurdu Ali Haydar Efendi Baba. 70 çift mandak sürseler beni ayırma, bizi ayıramazlar dedi. O zaman da efendi ile efendi babayı ayırmak isteyenler oldu. 70 çift manda koşsalar dedi, bizi ayırma, bizi ayıramazlar. Onun içindir ki o eller ekli, o silsile, o zincir halkaları ekli. Önüne gelen ahmağın biri onların aleyhine konuşmakla zarar veremez. İmam Rabbani ne diyor? لَوْعَابَهُمْ قَاصِرٌ طَعْنًا بِهِمْ سَفًا بَرَّأْتُ سَاحَتَهُمْ مِنْ أَفْحَشِ الْكَلِمِ هَلْ يَقْطَعُ الثَّعْلَبُ الْمُحْتَالُ سِلْسِلَةً قِيدَتْ بِهَا اُسْتُ الدُّنْيَا بِأَسْرِهِمِ. Kısa kafalı, akılsız, kıt kafalı biri kalkıp da diyor benim silsilemin büyüklerini, bu kapının, bu yolun büyüklerini ayıplasa, tenkit etse, şöyle yanlışı var, böyle unuttu, böyle şöyle oldu, böyle oldu dese, ben onların sahasını bütün pis kelimelerden temiz tutarım diyor. Hiç kurnaz, hilekar tilki bütün dünyanın aslanlarının bağlandığı zincirin halkalarını koparabilir mi diyor. Bütün dünyanın aslanları bu silsileye, bu zincire bağlı. Sen de tilkilik yapıyorsun, çakallık yapacaksın da bu silsile hakkında konuşacaksın da millet acaba itikadını bozabilir miyim efendi hakkında? Haşa ve kella! Nereden bozabilirsin sen? Sen ancak kendi hakkındaki itibarını bozarsın.